Başarılılar. Demek ki belli sistemleri otur, oturttuğumuz zaman kriterleri başarılı bir güvenlik elemanı kadrosu oluşturuyoruz.
Evet.
Fakat bazı, bazı noktalarda da eksiğimiz var. Biz bir milyon kişiyi kartlandırdık bugüne kadar. Özel güvenlik eğitim kurumları olarak.
Evet. Evet.
Fakat bunlardan iki yüz yetmiş bin kişi çalışıyor ve şu anda İşkur'a baktığımız zaman en çok işçi aranır kesimdeyiz. Yani demek ki biz artık sizin dediğiniz ilk soruya geliyorum.
Evet.
Kaliteden çok biz artık elemanı tutma peşinde koşuyoruz. Bu da eksikliğin bir nedeni. Bunun da asıl nedeni elemanların kazandıkları paralar, bütçelerin zayıf olması, işte güvenlik şirketlerinin düşük bütçelerle işe almasından dolayı vesaire çalışan elemanların gitgide kadrodan çıkması çıkıyorlar. Yani başka işlere geçiyorlar, başka sektörlere geçiyor.
Şimdi efendim özel güvenlik dediğimiz zaman bir şirketleşmeden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Türkiye
Siz e, diğer sektörler gibi hizmet sektörüsünüz ve büyük şirketlere hizmet veriyorsunuz.
aslında doğru. Evet. Evet, evet.
Sizden hizmet talep ediyorlar.
Evet.
E, bazen devlet kurumları olursa ihalelere katılıyorsunuz.
Aynen.
Eğer özel e, kurum ve kuruluşlar olursa onlarla da özel anlaşmalarla e, onlara özel güvenlik sağlıyorsunuz.
Evet. Evet, doğru. Evet.
Yıllık anlaşmalar mı yapıyorsunuz?
Şimdi e, genelde sektörün anlaşma sistemi yıllık ama bunun e, değişik şekilleri de var. Uzun vadeli olanları da var veya çok daha kısa vadeli anlaşmalar da yapıyoruz. Ama bütün sektöre baktığımız zaman devlet ihaleleri olsun, e, özel sektör ihaleleri olsun, yıllık ihaleler.
Evet. Bir güvenlik şirketinde bir güvenlik elemanı kaç lira kazanır? Şimdi otuz lira mıdırlar? Onu o yani günlüğü otuz lira diye bir şey çıktı.
Değil tabii. Değil. Şimdi
Herkesin diline de bu günlüğü otuz lira olabilir mi?
değil.
Nasıl bir şey bu?
Değil, değil. Şimdi piyasada şu anda güvenlik görevlilerin çalıştığı İstanbul piyasasını konuşalım.
Evet. Evet.
Yaklaşık e, bir milyar gibi, bin T L gibi bir aylıkları olur. yüz elli T L yol parası, yüz elli T L yemek parası ve A G İ ile birlikte bin üç yüz elli bin dört yüz gibi ücret alırlar.
Evet. Evet. Evet.
Yani genel sistemde çalışılan sistem bu, bu yüz lira aşağı olur, yüz lira yukarı olur. Ama şu andaki piyasadaki çalışma sisteminin ana teması bu.
Evet. Evet.
Bu şekilde günlük çalışanlara gelirsek statlarda günlük çalışırlar.
Evet.
Statlarda çalışan arkadaşların da günlük yevmiyesi kırk beş lirayla altmış lira arasında değişir.
Demek otuz lira değilmiş.
Değil. on beş lira fazla ama yol parası.
Evet. Bunu o zaman düzeltiyoruz sayın seyirciler.
<laughs> Evet. Evet.
Ee, kırk beş ile altmış lira arasında değişiyor.
Ama şöyle düşünebiliriz.
otuz lira değil. Evet.
E on beş lirası yola gidiyor. Çocuğa belki otuz lira kalıyor.
<laughs>
Düşünebiliriz. Sizin dediğiniz de mantıklı yani.
Evet, evet. Şimdi e, işin şakası bir yana çok önemli bir şeyden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Çok önemli, canımızın güvenliğinden bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Burada hani hakikaten gülüyoruz ama gülecek bir şey değil.
Aynen öyle. Doğru.
Çok ciddi bir konu bu.
Doğru.
Ben e, bunu da ciddiyetinin e, farkındayım.
Aynı şekilde. Aynı şekilde.
Şimdi e, sektörün sorunlarını ortaya koymak istiyoruz. Ne kadar güvenlik şirketi var? Kaç tanedir sayısı yaklaşık?
Ee, yaklaşık yaklaşık bin üç yüz tane güvenlik şirketi, resmi izin almış güvenlik şirketi var.
bin üç yüz tane. Peki e, bunların hepsi de bütün bu kurallara uygun çalışıyor mu? Merdiven altı var mı burada?
Şimdi bu bin üç yüz tane dediğimizde merdiven altı yok. Bunlar resmi izni almış.
Evet.
Fakat E, şimdi resmi izni almış olması merdiven altı çalışmıyor anlamına da gelmez.
Evet.
Şimdi devletten biz iznimizi alıyoruz. Şöyle şöyle çalıştıracağız, şöyle olacağız diyoruz. Fakat bir proje alındığında bu projede e, ucuza getirmek için belki kartsız çalıştıranlar var. Veya işte o insanlarla e, eğitimi almamış insanları steward adında veya kapıda bekçi adı altında veya kanun dışında kalan kesimde çalıştıranlar var. Ama deminden de söylediğim gibi Türkiye'de en çok denetlenen kurumuz. Bizi emniyet denetliyor, maliye denetliyor, her gün denetliyor. Her projemizde biz emniyete ve valiliğe müracaat ederiz. Deriz ki biz bir projeyi aldık. Bu projede güvenlik kimlik kartlı arkadaşları bildiririz. Sigortalarını ve mali mesuliyet sigortalarını.
Hı hı.
Yani onların yapacağı hatalara karşı bütün sistemi oluştururuz. Sonradan iznimizi alıp öyle başlarız ve onlar da denetlenir.
Evet. Hı hı.
Demek ki biz aslında gerçekten çok ciddi işler yapıyoruz ve çok da denetleniyoruz. Fakat e, tabii ki bunların da içinde kötü e, çürük yumurtalar olabilir.
Ama e, sektörün adını temizlemek adına, güvenlik sektörü güvensiz değil adına burada e, seyircilerimize bir mesaj verelim.
Temizlemek adına. Kesin.
Sizi bugün onun için özellikle davet ettim.
Ay, aynen öyle.
Bu konu o kadar farklı irdelendi ve incelendi ki basın mensupları, gazeteciler, arkadaşlarımız herkes bir tarafından aldı.
Evet.
Ben bir noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. Biz sektörleri karalamak yerine onun içindeki ayrık otlarını temizlemeliyiz diye düşündüm.
Aynen.
Burada sizin sektörünüze karşı ciddi bir e, nasıl söyleyeyim karalama var.
Evet. Şimdi bu karalamanın da nedeni aslında son stat olayları.
Evet. Evet. Evet.
Biz gerçekten çok güçlü bir sektörüz. iki yüz yetmiş bin tane çalışanımız var. Resmi çalışanımız.
Evet.
Ve çok başarılı işler yapıyoruz. Bugün biz binlerce konser, tiyatro organizasyonu, birçok e, açılış töreni, birçok site, işte havaalanı, birçok yerde çok başarılı hizmetler üretiyoruz. Biz güçlü bir sektörüz. Güçlü bir çalışan kadromuz ve eğitimli bir kadromuz var. Fakat bunun haricinde de bazı sorunları karalarken sadece magazinsel olaylara bakmamak lazım. Onun nedenlerine tek tek bakmak lazım. Ben işte o konuya geldiğinizde söyleyeceğim, orada çok daha farklı şeyler var. Yani özel güvenliğin yapacağından daha farklı. Ben on beş senedir statlarda çalışan bir güvenlik şirketinde sahibim.
Evet.
Biz üç senedir statlarda çalışıyoruz.
Evet.
üç senedir. üç senedir polisten biz aldık, güvenlik olarak biz yapıyoruz.
Evet. Evet.
üç sene önce polis vardı. Aramayı polis yapıyordu. Ve oradaki güvenliği polis sağlıyordu. Ama Beşiktaş stadında bir kişi öldü. Galatasaray Fenerbahçe maçında yüzlerce içeriye meşale atıldı. Binlerce olaylar oldu. Her zaman bu olaylar olabilir.
Ama ilk defa bu kadar çok büyük bir taşkınlık oldu. Ee,
Yanılıyorsunuz. Ya, çok önce çok taşkınlıkta oldu.
mesela unuttuk mu biz bunları?
Tabii unuttuk.
Evet. Tekrar hatırlayalım.
Galatasaray Fenerbahçe maçında biz bundan dört sezon, beş sezon evvel yaparken yüzlerce insan yaralandı.
Evet.
İnsanlar Ali Sami Yen Stadı'nda içeri girdi. altı tane polis memuru yaralandı. Bütün olay savcılığa döküldü. Biz bunları unutmayalım. Yani bunlar geçmişte de çok büyük olaylar oluyor.
O zaman e, o zaman stadyum olayı çok farklı.
Çok farklı. Stat
E, kitle psikolojisinin değil mi?
Aslında kitle psikolojisinden önce stadyumu irdelerken stadyumdaki seyirciyi irdelemek lazım.
Evet. Evet.
Şimdi biz biz tiyatro konser organizasyonunu yapıp siz parayla bir, bir yere gittiğiniz zaman bir şeyi seyrederken daha sakinsiniz.
Kim geliyor?
Daha bir sistem.
Evet.
Ama stadyumdaki seyircinin şeyi çok daha farklı. Mantıki yapısı çok daha farklı.
Adrenalin yüksek.
Adrenalin yüksek, oradaki olaylar çok daha farklı.
Rekabet var.
Rekabet var, vesaire var. Belki arkadan itmeler var. Ama işte bunların hepsinin önlenebilmesi için önlen, önlenemeyebilir bu olaylar.
Evet.
Yani kanuni yönden düşünüyorum ben, öyle engellenir.
Evet.
Güvenlik yönünden de düşündüğüm zaman e, güvenliğin tedbirlerinin çok daha dikkatli olması lazımdır. Bu, bakın ben Olimpiyat Stadı'nda Şampiyonlar Ligi finali yapmış bir şirketin sahibiyim.
Evet.
Biz bir ay boyunca her gün o stada gittik, eğitim aldık.
Evet.
Bu bir bütçedir. Bu bir e, kafa yapısıdır. Siz bunu yapmazsanız plandır, projedir, adi.
Plan ve programdır. Kaç kişiyle gittiniz pardon?
Ve iki bin kişiydik Şampiyonlar Ligi finalinde.
Evet.
Bu maçta dokuz yüz kırk kişi izin resmi gözüküyor.
Evet. Evet.
Yani arada fark var. Bakın şunu söyleyeyim. Dünyada standart yüzde beş ile yüzde on arasındadır. yetmiş beş bin kişinin geldiği bir statta en az üç bin beş yüz tane özel güvenliğin olması lazım. Bu dünya standartı.
Yani sizin dokuz yüz kırk dediğiniz üç bin beş yüz olmalıydı.
dokuz yüz, tabii üç bin beş yüz olma. Bugün Olimpiyat stadına bakalım. yüz otuz altı tane dış kapısı var. Her kapısının arasında beş yüz metre mesafe var. Her kapıya iki kişi, üç kişi, dört kişi koyduğumuzu düşünelim. Hiçbir güvenlik kalmaz. Ya o kadar büyük bir stat ve o kadar da açık aslında güvenlik yönünden olimpiyat stadı olarak yapılmış.
Evet. Evet.
Yani bizim daha Türk seyircisine uygun bir stat değil.
Evet.
Bizim mesela kendi stat, Fenerbahçe stadına bakarsın. Dış alanda çok büyük bir bariyer, daha dış alanda bir bariyer, iç alanda bir bariyerle çözülmüş işte yavaşça seyir.
E, seyircinin de biraz eğitime ihtiyacı var mı bu stadyum için?
Bu stadyum için evet tehlikeli bir stat.
Yani nereden kaçacaklar, ne yapacaklar, bir olay olursa böyle bir eğitime seyircinin ihtiyacı var mı her şeyden önce?
Tabii bu statta
Hani geldik bir böyle devasa bir stadyumun ortasına oturduk, ne yapacağımızı bilemiyoruz bir pozisyonda mıyız?
evet. Aynı şey tabii. Tabii şöyle düşünün, bu olay değil de deprem de olabilirdi.
Evet.
İnsanların içeri... Şimdi geçen e, bundan birkaç yıl önce bir, bir ülkede deprem oldu. Bütün seyirci bir anda stadın içine girebildi. Ama bizim seyircimizin bu bilgiye bilgisi de tabii ki de.
Bu da bir eğitim değil mi efendim?
Bu da bir eğitim tabii ki, yani nasıl biz deprem konusunda da yetersizsek işte bu konularda da yetersiz.
Evet. Evet.
Bunlar şöyle yapılması lazım. Seyircinin de sizin gibi programlarla eğitilmesi lazım. E, güvenliğin de tedbirlerini çok ciddi alması. Asıl güvenlikteki sorun, bakın çok önemli bir soruna değineceğim. Asıl güvenlikteki sorun, biz kimle anlaşıyoruz? Biz güvenlik şirketiyiz. Burada bir arkadaşımız güvenlik şirketi, bir firma. Kimle anlaşıyor? Diyelim ki Beşiktaş Kulübü ile anlaşıyor. Onun mülki amiri kim? Beşiktaş Kulübü. Parayı veren kulüp.
Evet.
Yani demek ki buradaki ilişkilerin biraz daha farklı olması lazım. Biz e, federasyon olarak, dernek olarak şöyle demiştik. Biz direkt paralarımızı federasyondan alalım.
Onlara çalışalım. Bugünkü devletin yapmak istediği aslında e, polis sisteminin bir değişiğiydi. Biz e, federasyonla eğitimlerimizi tamamlayacağız. Güçlü bir örgütlenme içine gireceğiz. Çok daha güçlü özel güvenlikleri oluşturabileceğiz.
Hı hı.
E, onların pratik eğitimlerini vereceğiz. Profesyonel eğitimlerini vereceğiz. Daha başarılı oluruz diye düşünmüştük. E, bu konular zaten bu konuları biraz daha devlete itmiş oldu.
Evet.
Ama sonuçta her zaman özel güvenlik olacak, olması da lazım. Çünkü polisin yapacağı işler farklı, özel güvenliğin yapacağı işler farklı.
Peki o zaman ben böyle çok samimi sorular soruyorum.
Buyurun.
Herkes de rahat anlayabilsin diye öyle teknik terimler kullanmamaya özen gösteriyorum.
Hayır, tabii, tabii. Tamam.
Ee, seyircilerimize daha yakın ve sıcak olmak adına. Ee, stadyuma gitti güvenlik görevlisi.
Evet.
Onları kapılara dağıttınız. Sonra ne yapıyorlar?
Şimdi şöyle söyleyelim. Biz bir stat maçı için, yedide oynanan bir maç için saat on iki gibi özel güvenlikler stada gider.
Evet.
Önce kıyafetlerini giyerler. Aslında önce kimler gelmiş, resmi izinleri var mı? Özel güvenlik şube onların denetimini yapar. Ondan sonra kıyafetlerini giyip e, yemeklerini yerler ve görev yerlerine geçerler.
Evet.
Görev yerlerinde de hangi işi yapacakları belirlenmiştir aslında. Fakat e, bu eğitim az tabii ki o gün için. Çünkü düşünün bir gün önce belki bu arkadaş bir sitede çalıştı sabaha kadar. Saat on, on ikide de geldi, e, statta nöbet tutuyor.
Bir hizmet içi eğitimi çok kısa bir sürede alıyor.
Çok kısa bir süre alıyor. İşte bu asıl sıkıntılı nokta, özel güvenlik açısından bizim de eksik kaldığımız nokta, en önemli noktalardan biri bu.
Evet, evet. Anlıyorum.
Çünkü hizmet içi eğitimleri düşünün ki bir, bir sitede e, organizasyonu sağlarken belki bir ay sürüyor o elemanın eğitilmesi, tanıması, hangi kartın geçerli olması.
Geçici eleman statüsüyle çalışıyorlar.
Geçici, aynen öyle. Statlarda geçici eleman.
Sizin e, şirketinizin normalde kaç personeli vardı?
Diyelim ki yüz personeli var ama o gün
Ama o gün için siz üç bin beş yüz kişi bulmak durumundasınız.
bulmak zorundasın. Bütün firma, bütün firmalar böyle.
Nasıl buluyorsunuz?
Nasıl buluyoruz? Bugün bütün firmaların yaptığı sistemi söyleyeyim. İşte düşünün ki havaalanında çalışan, sitede çalışan güvenliklere telefon ediliyor. Siz bugün bu saatte müsait misiniz deniyor. Bir gün önceden onların sigortası yapılıyor.
Hı hı.
Ve mali mesuliyeti yapıp emniyete bildiriliyor.
Onlar herhangi insan değiller, değil mi?
Değiller tabii ki.
Evet.
Bunların hepsi resmi özel güvenlik olması gerekiyor.
Evet, evet, evet,
Yoksa bildirimi yapamazsınız. Bunların sigortasını yapıyorsunuz bir gün önceden. Çünkü bu sigorta kanunun da değişmesi gerekiyor aslında. Ee, çok büyük sıkıntılar oluyor. Çünkü bir gün önce yaptığınız için o güvenlik oraya gelmese, siz düşünün yolda bir kaza geçse siz sorumlu oluyorsunuz.
evet.
Ama inşaatçılar ve taksicilerde olduğu gibi biz de dedik yani stada gittiğimiz zaman günlük orada emni, şeyden internet üzerinden bildirimleri yapabilirsek çok daha başarılı olabiliriz bu konuda.
Evet, yine dönelim.
Bu
üç bin beş yüz kişiyi buldunuz, stadyuma topladınız ve onlara orada minik bir briefing veriyorsunuz.
evet. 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 Asıl asıl bunun profesyonelliği şurada.
Yani şirketlerin profesyonelliği şurada. Şirketler kendi ana kadrosundaki diyelim yüz kişi o işi çok iyi bilirse onlar da alt kadrolara bölerek çok iyi yönetebilirler.
Evet.
Yani eğer bilmedikleri takdirde kopukluklar olur.
Ara sorumluluklar ve komutanları belirliyorsunuz.
Ara sorumluluk, ara sorumluluk. Tabii aynı şekilde.
Evet.
Yani her komutan vardır her bölgenin A kapısının, B kapısının, onun da yanında askerler vardır.
Sorumlu diyelim özel olduğu için.
E, e, aynı şekilde askerler vardır.
Evet.
Statlardaki sistemin çalışma sistemi bu şekilde. Her stat, bugün işte Beşiktaş, büyük statlar, Bank Asya, hepsinin yaptığı sistem yaklaşık böyledir. Yüzde doksan.
Birbirinizle nasıl haberleşiyorsunuz? Telsiz sistemi mi var? Ne yapıyorsunuz kendi aranızda?
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Yani üç bin beş yüz kişinin elinde telsizi var mı?
Hayır. Şimdi üç bin beş yüz kişiye telsiz verirseniz orada kargaşa çıkar.
Nasıl haberleşiyorsunuz?
Sadece, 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 e, şimdi aslında biz de bir piramidin bir sistemiyiz.
Komutanlarda mı var?
Biz Şampiyonlar Ligi finalini yaparken yine oradan girelim isterseniz. Dünyada nasıl yapılıyor? En üst düzey, en kafada bir tane yönetici oluyor. Düşünün ki bir olay olduğunda veya bir kriz olduğunda o krizde ne yapacağını güvenlik bilmesi lazım. Burada baktığımız, burada baktığımız olayda kriz anına dön-, döndü.
Elbette.
İnsanlar atlamaya başladı. O güvenlik kaçmaya başladı. Aslında o emri veren kim? Verdi mi birisi? Buna, buna bakmak lazım. Yani buradaki piramidin en üstü aslında oluşmamış. En üstü oluşmuş olsa ondan sonra alt alt bölümleri oluşur, oluşur ve anında telsiz aile gider.
Evet.
Şu anda burada çok büyük kargaşa var. Ne yapmamız gerekiyor? Ona göre emir alır. Çünkü oradaki güvenliğin buna yetkisi yetisi yok. Bilgisi de yok.
Şimdi Saim Bey, o kadar heyecanlı başladık, öyle gidiyoruz ki bir reklam arası vermemiz gerekiyor.
Sağ olun.
Bu piramidi tekrar ele alacağız. Çünkü bu çok önemli.
Evet.
Kafalardaki soru işaretini biz burada çözelim istiyorum.
İnşallah.
Programımızın da bir faydası olsun istiyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim şimdi reklamlara giriyoruz. Reklamlar.
Güzelliğine güzellik katmak isteyen bayanlar ekran başına. Hürrem Sultan seti güzelliğinizi zerafete çevirecek. Çok güzel bir set, Hürrem seti sizlerin olabilir. Beyler, kalbinizin sultanı demenin tam zamanı. Eşinize veya sevdiğiniz insana bu eşsiz hediyeyi almanın tam zamanı. Sınırlı sayıda olan bu özel sete sizler de çok ucuza ve zahmet çekmeden sahip olabilirsiniz. Mükemmel zümrüt yeşili taşlarla birlikte süslenmiş